Bir çift kızlarının ameliyatı için parayı bankaya yatırdı. Ertesi gün banka kartındaki para ortadan kayboldu. Paranın çalınması nedeniyle kızları ameliyat olamadı. Sonunda kızları kurtarılamadı. Banka müdürü bunu öğrendiğinde hemen para çekme işlemlerinin güvenlik kameralarının incelenmesini emretti. Video oynatıldığında herkes şaşkına döndü. Parayı çeken kişi çifte para yatırmada yardımcı olan kızın ta kendisiydi. Bütün gözler ona çevrildi. Kız şaşkındı. Neler olduğunu hiç anlamıyordu. Erkek arkadaşı bile ona inanmadı. Yaşlı adam öfkeyle kıza doğru atıldı. Kız yere düştü ve sadece haksız yere suçlandığını biliyordu. Belki de Tanrı ona acımıştı. Kız olayın yaşandığı güne yeniden doğdu. Trajedinin tekrarlanmasını önlemek için bir yol bulması gerektiğini biliyordu. Kısa bir süre sonra çift parayı taşıyarak bankaya girdi. Kız onları hemen tezgahta götürdü. Kız onlara işlemi yapmalarında yardım ederken bir meslektaşı yaklaştı. Çiftin 5 milyon yatırmak istediğini öğrenince bu meslektaş hemen gülümsedi ve yardım etmeyi teklif etti. Kız aniden önceki hayatında bu kız ve erkek arkadaşının onu hırsızlıkla suçladığını hatırladı. Her şeyin onlarla ilgili olduğundan şüphelendi. Kız yaşlıları VIP odasına götürdü ve işleme tanıklık etmeleri için iki meslektaşını çağırdı. Sonra yaşlılara banka kartlarını iyi saklamalarını defalarca hatırlattı. Ancak kendisi için bir mazeret yaratmak amacıyla kasten merdivenlerden düştü ve bacağını yaraladı. İyi kalpli bir çalışan ona yardım etmek için koştu. O anda önceki meslektaşı aniden izin alıp ayrıldı ve erkek arkadaşı da aniden aradı. Kız telefonu cevapladığında normalde ona hiç dikkat etmeyen erkek arkadaşı nerede olduğunu sordu. Kız erkek arkadaşının ve meslektaşının ona ihanet ettiğinden şüphelendi. Şüpheyi tamamen ortadan kaldırmak için kız çalışandan kendisine hastaneye kadar eşlik etmesini istedi. Çalışan kızın iyi bir şekilde iyileştiğini görünce eve gitmeyi planladı. Ancak kız bir tanığın olmasını istedi. Bu yüzden ondan gece boyunca yanında kalmasını istedi. Ertesi sabah kız yaralı bacağını aldırmadan çalışanla birlikte bankaya döndü. Ve çift bankaya koşarak paranın kaybolduğunu söyledi. Kız hemen sakin olmalarını istedi ve müdürden güvenlik kameralarını tekrar kontrol etmesini istedi. Ancak videoda parayı çeken kişinin yine kendisi olduğu görülüyordu.